Çocuklarımda hiçbir kusur olsun istemiyorum. Korkuyorum. Onların hayatlarını mahvedemem hala.
Gidiyorum Kuhu. Ben gidiyorum.
Rajeev dur!
Yenge.
Rajeev nerede?
Endişelenme Kuhu. Bundan sonra bu engelli kişiyle kalmak zorunda kalmayacaksın. Ve tabii yalan söylemek zorunda da. Gerçek bu çünkü bu yalanlara tahammül etmekten yoruldum. Ben seni terk ediyorum Kuhu. Artık çok uzaklara gideceğim. Çok istesem bile beni bulamayacaksın.
<laughs> Ne yaptım ben? İşlerin bu noktaya geleceğine hiç... Rajeev nerede? Rajeev nereye gitti?
Kendini güçsüz hissetmeye başladı. Geçmiş onu çok rahatsız etti canım. Bu yüzden artık burada kalmayacak.
Rajeev nerede? Rajeev nerede? Rajeev nerede? Allah, Rajeev yok. Rajeev nerede?
Kuhu dur.
Rajeev nerede?
Yenge kalkma.
Rajeev nerede?
Yenge.
Rajeev yok.
Yenge.
Rajeev nerede?
Yenge.
Rajeev nerede?
Yenge.
Rajeev nerede?
Bekle Kuhu. Kuhu nereye gidiyorsun?
Yenge dur.
Rajeev nerede?
Yenge.
Sana söylüyorum.
Rajeev nerede?
Kuhu dur.
Yenge.
Ne oluyor böyle?
Hiç, her zamanki şeyler. Drama işte.
Rajeev abi.
Amca. Rajeev abimi gördün mü?
Hayır, görmedim. Hayır.
Efendim, Bay Rajeev gitti.
Gitti mi? Nereye gitti?
Yürüyüşe.
Yürüyüşe mi? O bu havada yürüyüşe mi çıktı sence? Neden durdurmadın?
Ben onu nasıl durdurabilirim ki?
Rajeev neredesin? Ben de gideyim. Rajeev!
Gördün mü? Bak kendi ayaklarım üzerinde duruyorum. Yardım olmadan hem de tek başıma. Hiç tökezlemiyorum, düşmüyorum. Hiç durmadan yürüyorum. Caddedeyim. Trafik olabilir ama gideceğim. Yolu bitireceğim. Ben Rajeev Chandel'in, Kuhu'nun kocası, durmadan ve düşmeden yolu bitireceğim.
Hey hey, dikkat etsene. Tam önünde cadde var, baksana. Gel elimi tut, yardım edeyim.
Bırak. Git karının elini tut, yürü.
Hey, deli misin? Bakar mısınız? Hem kör hem de laf söylüyor bana.
Ne dedin? Körüm öyle mi? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hey, söylesene kimsin?
Rajeev Narayan Chandel.
Duydunuz değil mi?
Rajeev neredesin? Ha, Rajeev'i gördünüz mü? Ha, ha, nerede ki? Ha, ha, Rajeev neredesin? Rajeev neredesin? Rajeev neredesin? Rajeev neredesin?
Rajeev abi!
Rajeev neredesin?
Yenge!
Rajeev neredesin?
Yenge!
Hey, Çandal ailesinden. Hakimi tanıyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Çok büyük bir aile ve bu çocuk da işe yaramaz biri.
Ne dedin? Bir daha söylesene.
İşe yaramaz biri dedi.
İşe yaramaz demek. Gel işe yaramaz kimmiş sana göstereyim.
Hey buraya gelin. Bize saldırıyor. Onu yakalayıp dövelim. Hey sen ne yaptığını sanıyorsun?
Eğer tehlike yaklaşırsa çakal aslana sığınır. Gelin. Gelin.
Yenge!
Rajeev!
Yenge!
Rajeev! Rajeev neredesin? Siz Rajeev'i gördünüz mü?
Kim dedin?
Rajeev'i gördünüz mü? Uzun uzun boylu, 1.80, teni böyle açık ve kör biri, kör biri.
O adam deli deli. Bana bak, burnumu kırdı, gördün mü?
O benim kocam. Evden aniden çıkıp gidiverdi. Çok endişeleniyorum. Lütfen yerini söyleyin.
Lütfen bize söyler misiniz? Nerede o? Lütfen, lütfen söyleyin. Nerede?
Onun adına sizden özür dilerim. Lütfen söyleyin. O nerede?
Yeter, tamam tamam. 10 metre sonra soldaki sokağa dön hadi.
Rajeev!
Yenge!
Rajeev!
Hadi hadi gidelim.
Evet.
Kuhu. Kuhu.
Rajeev neredesin? Rajeev neredesin? Rajeev!
Kuhu.
Rajeev neredesin? Rajeev! Rajeev ayağa kalk! Rajeev ayağa kalk! Rajeev uyan! Rajeev kalk! Rajeev kalk!
Yenge!
Rajeev kalk! Rajeev uyan!
Abi! Abi!
Rajeev uyan!
Abi!
Rajeev!
Abi! Rajeev abi!
Rajeev ne olur gözünü aç.
Abi! Abi!
Rajeev lütfen gözünü aç.
Abi!
Rajeev gözlerini aç.
Çabuk!
Ha, götürmeyin onu.
Hadi.
Götürmeyin. Buna izin vermeyeceğim. Onu götüremezsiniz. Hayır hayır, onu götüremezsin.
Yengeciğim yapma, yenge yapma.
Hayır.
Yenge yapma.
Sadece bak, onu nereye götürüyor? Hayır hayır hayır.
Yenge ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır.
Kendine hakim ol. Abime bir şey olmadı. Yaşıyor. Abimin tedavi olması lazım. Doktor onu bekliyor.
O zaman ne bekliyorsun? Götürün onu. Acele edin. Hemen tedavi olsun. Rajeev!
Abi.
Rajeev!
Abi. Abi.
Rajeev!
Rajeev abi. Abi.
Bir haber var mı?
Rajiv'in telefonu kapalı, Sanciv de açmıyor.
Rajeev nerede peki? Sanciv? O nereye kayboldu? Biri bana bilgi verebilir mi? Demek bu aileden o kadar uzaklaşmışım. Burada olup olmamam bile umurunuzda değil.
Hala ne oldu? Neden bu kadar solgun görünüyorsun?
İçimde tuhaf bir korku var. Sanki biri ölmüş gibi bir his.
Böyle konuşma Prabha abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.